Soru 8. Evet, belli 0,0032 desimetre küp artı 0,58 santimetre küp ve milimetre küp olarak sonuç istenmiş, eşitliğinde noktalı kısma hangisi gelir diye soruyor. Şimdi yine burada aynı şeyi uygulayacağız. Metre küp, desimetre küp, santimetre küp ve milimetre küp olmak üzere birimlerimi yazdım. Ardından buradaki ifademi yerleştiriyorum. 0 tam 10'da yüzde binde 10 binde 100 binde 32'ymiş buradaki desimetre küp kısmı. Milimetre küpe geleceğim. Virgül sağa doğru gidecektir çarptığım için aşağıya doğru inerken. Bir basamak, iki basamak, 3 basamak geldiğinde virgül şuraya geldiğinde yani 0,32 olarak yazdığımda santimetre küp olarak ifade ederim. Şimdi yine aynı şekilde 1, 2, 3 olarak buraya yazmam gerekiyor virgülü. Yani boşluk oluştu. O boşluğa 0 yazaraktan bunu ifade edeceğim. 320 virgülü yazmaya gerek yok artık. Milimetre küpe dönüştü. Dolayısıyla bu kısmın yerine 320 milimetre küp olarak yazıyorum. Artı diyorum. Ve şu kısmı sileyim. Sildikten sonra diğer ifadeyi tekrar buraya yazacağım çünkü 0 tam %58 santimetre küp, 0 tam %58 santimetre küpü de milimetre küpe dönüştüreceğiz. Bir basamak alta indiğimiz için çarpmam gerekiyor binle. Buraya yazıyorum 580 milimetre küp olmuş oldu. Ve bu ikisinin toplanması gerekiyor artık. 0, 0, 0 olacaktır. 2, 8 daha 10 olacaktır. Elde var 1. 3, 4, 9 etti. Toplamımız 900 milimetre küp olarak sonuçlanmış oldu. O da D şıkkında işaretledik.